Merhabalar, ben Doktor Eyyüp. Sizlerle daha evvel Beslenerek İyileş kitabımda sporcuların beslenmesiyle ilgili bilgiler paylaşmaya çalışmışken fakat istendiğim düzeyde konunun henüz ciddiyetinin anlaşılmadığını görünce sporcular için temel beslenme kitabı tasarladım ve bunu kaleme aldım. Ama sonradan bunu daha biraz derinlemesine düşündüğümde sporcu beslenmesinin insanların yaşlanmasıyla ilgili süreçte aslında bizim için çok önemli bir ipucu verdiğini fark edince kitabımın tasarımını sporcuların beslenmesini odaklayarak yaptım. İnsanları hızlı yaşlandıran on sekiz hata kitabında fizyolojileri hızlı olan bu sporcu camiasında beslenmeyi mercek altına alarak insanların nasıl hızlı yaşlanabileceklerini haritasını çıkarmaya çalıştım. İnsanların hızlı yaşlanma süreçlerinde en çok muzdarip ve en fazla etkilenen camianın sporcular olduğunu biliyor musunuz? Beslenmelerinde yönlendirildikleri özellikle hayvansal proteinin ve karbonhidrat çeşitliliğinin bunda başrol olduğunu söylemek isterim. Yağların doğru anlaşılmamış olması, yağların doğru kullanılmamış olması, yağların vücutta hak ettiği şekilde sporcuların beslenmesine yerleştirilememiş olması yaşlanma süreçlerinin ana nedenidir desem biliyorum ki hepiniz şaşıracaksınız. Evet, sporcuların otuz beş kırk yaşından sonra spor hayatlarını neden terk ettiklerini, spordan sonra sağlıklı bir sporcuyu görebilmenin pek mümkün olmadığının farkında mısınız? Spor yapıp sonrasında terk ettikten sonra normal yaşama geçtiklerinde bu karşılaştıkları hastalıkların ortak özelliğinin vücutlarındaki atıkları yüksek miktarda üreten bir beslenme metoduyla beslendikleri ve bu atıkların birikiminin sonrasında dokusal hasarlarla baş başa kaldıklarının sonucudur. Sizler eğer sporcuysanız bu eserden öğrenecekleriniz sizin için hayati değere sahipken, sporcu değilseniz de bir fizyolojinin en hızlı yaşlanma nedenleri olan beslenme hatalarını görebileceğiniz bir yolculuğa çıkacağınız eserdir bu. İnsanları hızlı yaşlandıran on sekiz hatadan bahsediyorum. Sizleri bu hataların her birini keyifle keşfedeceğiniz, iyi ki bu kitabı okudum diyeceğiniz yolculuğa davet ediyorum. Görüşmek üzere.